Kanada'da hükümetin üniversite harçlarına zam kararı üzerine sokaklara dökülen öğrenciler geri adım atmıyor. Ülkenin Fransızca konuşulan bölgesi Quebec'te yerel hükümetin harçlara yaptığı zam, öğrenciler tarafından on dört haftalık gösterilerle protesto ediliyor.
Dans le Nord, autant que possible.
Olaylar dolayısıyla turizm gelirlerinin düşmesinden endişe eden Quebec hükümeti kısa süre içinde öğrencilerin taleplerine dönük bir reform programının hayata geçirileceğini açıklasa da detay verilmedi. Kanada'nın başka bölgelerinden de gelen binlerce öğrencinin katılımıyla Montreal kenti dün yine savaş alanına döndü. Polise taş ve sopalarla saldıran göstericilere güvenlik güçleri de plastik mermi ve göz yaşartıcı gazla karşılık verdi. Birçok iş yeri hasar gördü. Gösterici öğrenciler hükümetin zam kararından vazgeçmemesi halinde eylemlerinin sertleşeceği tehdidinde bulundu.